Merhaba değerli izleyiciler. Ben Aşkale İlçe Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Evran. Aşkale ilçemiz yaklaşık bir milyon beş yüz bin dekar araziden oluşmaktadır. Bunun büyük bir çoğunluğunu meralar oluşturmaktadır. Biz bu program kapsamında ilerleyen bölümlerde arazide ilçe müdürlüğümüze ait traktörümüz, taş toplama makinemiz, katı gübre serpme römorkumuz, sılaj makinamızla beraber çiftçilerimize ait arazilerde onların ürünlerini işleyeceğiz ve sizlere bu işlemleri nasıl gerçekleştirdiğimizi anlatacağız. Bugüne kadar iki binin üzerinde rulo balya sılajı yaptık. Makinamız yaklaşık yirmi metre genişliğinde hayvan gübresini homojen bir şekilde serpiyor. Ve çiftçimiz gerçekten bu konudan çok memnundu. Hocam dedi, Allah sizden, devletimizden razı olsun. Biz e, Aşkale ilçesi olaraktan sadece meraya dayalı hayvancılık değil, aynı zamanda da profesyonel bir şekilde kapalı sistemde de hayvancılık yapan işletmelerimiz var. Şu anda sılajını yapmış olduğumuz işletmelerden bir tanesine geldik. E, bu işletmemize bu sene yulaf sılajı yapmıştık. Gördüğünüz gibi hayvanlarımıza şu anda açtık, sılajımızı vermeye başladık. Şu anda günlerden cuma e, ve saat yaklaşık altı buçuk. İlçemize kırk kilometre uzaklıktaki Kavurma Çukuru köyümüze eğitim için gidiyoruz. Yine buzağlarımızı öyle bir bakım besleme yapmalıyız ki on dört on beş ayında gebe bırakmalıyız. Bizim sizlere tavsiye ettiğimiz bakım metodu. Eğer biz bir hayvana sahadaki şekilde bakarsak bu hayvanımıza yaklaşık dört yüz seksen güne kadar üç milyar iki yüz altmış liralık bir masraf yaparız. Bundan sonraki programlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.